Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet, bu videoda bir proje tanıtımı yapacağım. Tabii ki bu projenin nasıl yapıldığıyla alakalı ileride videolar gelecek. Ama ilk önce önden e, ne yapacağımızı ve benim neler yaptığımı bu projede size anlatmak istiyorum. Bu projede bir e, şey kullanmadım. İşte bir framework kullanmadım. İşte REST framework. Yani bir A P I mevzusu burada yok. Açıkçası söylemek gerekirse en kısa ve net şekilde. Düz sadece Django kullandık. Kullandım yani. Şimdi arkadaşlar buradaki projemiz <clears throat> bir e-ticaret sitesi. Ama burada tabii ki <laughs> baştan da söylemiş olayım. Şuradan sepete de gideyim. Ee, yani şu sepete onayla kısmı çalışıyor ancak ödeme kısmı yani, e, herhangi bir şeyi entegre edemedim arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Eğer bu konuda da bana yardımcı olmak <laughs> isteyen birileri varsa, ne bileyim işte iyzico entegrasyonu olabilir ya da herhangi bir markanın, şey bankanın sanal posunun entegrasyonu olabilir. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum diyorum. Peki projeye geçelim. Projemiz nasıl çalışıyor? Şimdi burada tabii ki ben saat üzerine yaptım ama siz de herhangi bir şey üzerine yapabilirsiniz. Erkek saat, kadın saat, böyle kategorilerimiz var. <clears throat> Daha sonra tabii ki mesela erkek saatle alakalı tüm saatleri görmek için buradan tıkladığımız zaman böyle bir sayfaya geliyoruz. Tabii şu anda erkek saatimiz yok. Sadece bir tane kadın saatimiz vardı. Aynen. Şuradan tıkladığımız zaman detaya gidiyor arkadaşlar. Daha sonra bu tarzda bunları tabii değiştirebiliriz. Daha sonra, e, şuradan favorilere ekleyebiliyoruz. Şuradan da gördüğünüz gibi favorilere gelmiş oluyor. İşte favorilerden çıkartabiliyoruz. Tekrar şuradan kadın saat diyerek buraya geleyim. Buradan ne yapabiliyoruz? Detaya zaten gitmiştik, pardon. Daha sonra buradan sepete ekleyebiliyoruz. Şimdi zaten diyeceksiniz ki zaten sepette vardı ama bakın adet kısmına odaklanın. Şu an altı adet var mesela. Tekrar sepete ekle diyorum. Şunu da kapatayım. yedi adet oldu. Yani aslında sepete eklenmiş oldu. Daha sonra buradan filtreleme yapabiliyoruz. Şu an mesela Adidas diye var. Şunu mesela filtrele diyeyim. Bakın gördüğünüz gibi ürünü bulamadı zaten. Buradan başarılı bir şekilde filtreleme de yapabiliyoruz. Daha sonra işte böyle bir markalar diye bir sayfamız daha var. Burası çok önemli değil.
Ama yapmıştım öyle. Ee, daha sonra başka neyimiz var? Sepet kısmımız var tabii ki. Bu kısım. Buradan işte sepete git dediğimiz zaman daha sonra işte burada ürün toplamımız, kargomuz, sonra siparişin tamamı. Daha sonra sepeti onayla dediğimizde de <clears throat> bir ödeme sayfasına bizi yönlendiriyor. Ancak dediğim gibi şu anda bir ödeme yapamıyoruz maalesef. Daha sonra buradan bir deneyimiz var arkadaşlar. Tabii ki profil kısmımız var. Buradan temel bilgilerimiz, e, şifre değiştirme mevzumuz var. Şifreyi değiştirebiliyoruz. Bir de tabii ki adres bilgilerimiz var. Bunlar üzerinde de değişiklikler yapabiliyoruz. E, daha sonra neyimiz var? Buradan çıkış yap dediğimizde zaten bizi buraya şey yapıyor. Daha sonra buradan işte mail üzerinden de giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir proje yaptım. Ee, bunun yapım aşamalarını inşallah sizinle de paylaşacağım. Uzun bir seri olacak. Çünkü gerçekten çok fazla şey var yapılacak. Ee, benim başka bahsetmek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Galiba yok. Size bunlardan, e, işte dediğim gibi bu projeyi beraber inşallah yapacağız diyorum. <clears throat> Bu şekilde de tanıtmış olayım. Tabi bunun, e, şeylisi de gelecek inşallah. Hani A P I kullanılarak yapılanlar da gelecek. Onu da beklemede kalın ama dediğim gibi projeler biraz uzun sürüyor. Projeleri yapmak bazen uzun sürebiliyor. O yüzden hani, e, videolar biraz böyle kesit kesit gibi geliyor olabilir. Dediğim gibi ama mevzu tamamen, e, şeylerden kaynaklı. Yani projelerin yapımından kaynaklı. Peki arkadaşlar, çok da fazla tutmayayım sizi. E, projemiz bu şekilde. İnşallah yapım aşamasında görüşmek üzere diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.